Size bu videoda öyle filmler önereceğim ki akşam ne izlesem diye kaybettiğiniz o vakti anında telafi edecek. Hiçbiri sizi yormayacak, aksine başladığı gibi su gibi akıp gidecek tam kafa dağıtmalık çerezlik filmler bunlar. Listede aksiyon, komedi, bilim kurgu, zekice hazırlanmış suç filmleri gibi birçok farklı türde film var. Ama aralarında öyle bir film var ki izlerken hem nefret edecek, sinir olacak hem de keyifleneceğiniz bir film. O kadar diyorum yani. O zaman hazırsanız kafanızı dağıtacak o 12 çerezlik film önerisine başlayalım. Evet, listeye başrolünde Brad Pitt ve Aaron Taylor-Johnson'ın olduğu sıkılmadan keyifle izlediğim bir filmle başlayalım. Film hem eğlenceli hem de aksiyon dolu ve resmen sadece bir trende geçiyor. Yani tabi başka sahneleri de var ama ağırlıklı olarak trenin içinde izliyoruz. Ama öyle sıkıcı gelen tek mekan filmleri gibi düşünmeyin. Gerçekten hiç sıkmıyor ve çok akıcı ilerliyor. İşini yaparken sürekli başına kötü şeyler gelen Uğur Böceği kod adlı şanslı bir suikastçı olduğunuzu düşünün. Son göreviniz de aslında çok basit görünüyor. Tokyo'daki bir tane hızlı trene biniyorsun, oradan gümüş bir çantayı çalıyorsun ve sonraki durakta iniyorsun. İşte bu kadar basit. Ama işte görevin hiç de düşünüldüğü gibi kolay olmuyor. Çünkü her şey o trene binince başlıyor. Yani trende o çantanın peşinde olan sadece siz değilsiniz. Aslında aynı zamanda orada dünyanın en tehlikeli, en tuhaf ve en psikopat suikastçıların hepsi sanki sözleşmişler gibi o trende toplanmışlar. Yani her vagonda ayrı bir tehlike var. Peki dünyanın en şanslı adamı olarak bu suikastçıların arasından sağ çıkıp o trenden inmeyi nasıl başaracaksın? 2022 yapımı Bullet Train, yani Türkçe ismiyle Suikast Treni, renkli karakterleri, müzikleri ve o hiç durmayan temposuyla tam bir çerezlik eğlenceli bir aksiyon filmi. Brad Pitt ve Aaron Taylor-Johnson'ın o atışmalarını izlemek bile bence başlı başına keyif. Kısaca ben beğendim, tavsiye de ederim. Peki siz nasıl buldunuz filmi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu film düşük bütçesiyle çekilmesine rağmen milyon dolarlık Hollywood filmlerine taç çıkartan, izlerken o kamera açılarıyla vay be diyeceğiniz müthiş bir bilim kurgu aksiyon filmi. Gelecekte teknolojinin her şeyi ele geçirdiği bir dünyada siz eski usul takılmayı, ellerinizi kullanmayı seven bir tamircisiniz. Ve bir gece eşinizle birlikteyken korkunç bir saldırıya uğruyorsunuz. Eşiniz gözlerinizin önünde hayatını kaybediyor. Siz hayatta kalıyorsunuz ama felçli bir şekilde. Yani boynunuzdan aşağısı artık tutmuyor. Bakıma muhtaçsınız, hayatınız bitti diye düşünüyorsunuz. Ancak bir gün gizemli bir milyarder size bir teklifle geliyor. Seni tekrar yürütebilirim diyor. Şimdi olay şu. Omuriliğinize STEM adında deneysel bir yapay zeka çipi takacaklar. Ve bu sayede artık kontrol edemediğiniz her uzvunuzu eskisinden daha sağlıklı bir şekilde kontrol edebileceksiniz. Ama tabii işler hiç de düşünüldüğü gibi yolunda gitmiyor. Çünkü bu çip sadece sizi yürütmekle kalmıyor. STEM sizinle konuşabiliyor. Ve daha da önemlisi izin verdiğinizde vücudunuzu devralıp sizi yenilmez bir dövüş makinesine dönüştürebiliyor. Mesela refleksleriniz insanüstü. Hızınız inanılmaz derecede. Ve siz de bu sayede eşinizi bunu yapanlardan intikam almak için yola çıkıyorsunuz. 2018 yapımı Upgrade özellikle o robotik dövüş sahneleri ve sürpriz sonuyla Venom filminin yapmaya çalışıp da yapamadığı her şeyi başaran bence yeterince konuşulmayan bir film. O 1 saat 40 dakika var ya, nasıl geçiyor anlamıyorsunuz bile.
Sıradaki film komple para için yapılmış. Yani tabi her film para için yapılıyor ama bu bariz belli yani. Ama yine de bence çok güzeldi. Yani bir tane daha çıksa onu da izlerim, öyle söyleyeyim. Neyse, başrolünde Jake Gyllenhaal ve Conor McGregor var. Sadece bu ikili bile bence filmi açmak için yeterli bir sebep. Tabi benim gibi Conor McGregor'ı seviyorsanız. Eski bir dövüşçü olduğunuzu ama artık kariyerinizin bittiğini, arabada yatıp kalktığınızı düşünün. Florida'da bir yol üstü barından, Roadhouse'tan teklif alıyorsunuz. Barın sahibi mekanı serserilerden koruyacak sağlam bir fedai arıyor. Ve gidiyorsunuz, o mekana bulaşan adamları sakin sakin ama kemiklerini kıra kıra bardan atıyorsunuz. Her şey kontrolünüzün altında gibi görünüyor. Yani Jake Gyllenhaal'ın o ürkütücü sakinliği ve gülümseyerek adam dövmesini izlemek bence inanılmaz keyifliydi. Ama tabii böyle basit ilerlemiyor. İşler karşınıza gerçek bir manyak çıktığında değişiyor. Çünkü o barı isteyen adamlar sizinle baş edemeyeceğini anlayınca şehre Knox adında durdurulmaz bir psikopatı çağırıyorlar. Peki artık kaybedecek hiçbir şey olmayan eski bir dövüşçüyle zevk için adam döven bir deli karşı karşıya gelirse ne olurdu? 2024 yapımı Roadhouse, 1989 yapımı olan ilk filmin eğlenceli bir yeniden çevrimi. Kısaca mantık aramayın ve sadece o bar kavgasının tadını çıkartın. Ama şunu da söyleyeyim, Conor McGregor'ın oyunculuğu aşırı kötüydü. Ama olsun, yine de film kendini izlettiriyor. Yani zaten adam oyuncu da değil yani, bir şey diyemezsin. Bu bir Shyamalan filmi. Tabi onun diğer yaptığı başyapıtlar gibi değil ama yine de kendini izlettiren hem eğlenceli hem de güzel bir gizem gerilim filmi. Ve ben filmin konseptini ayrı bir çok sevdim. Çünkü bu sefer herkesin aradığını filmin sonunda değil en başından bize gösteriyor. Ve bu sefer de bütün olayların hepsini onun gözünden izliyoruz. Yani mesela diğer filmlerde ne oluyordu? Hepimiz o adamı arıyoruz, o suçluyu bulmaya çalışıyoruz. Onun peşindeyiz, onu düşünüyoruz. Ama bu sefer aslında biz oyuz. Onun kurtulmasını, onun aranmasını, onun neler hissettiğini hepsini tek tek görüp şahit oluyoruz. Konusu da kısaca şöyle. Kızını en sevdiği pop yıldızının konserine götüren tatlı bir baba var. Konser alanında da binlerce insan var. Kızı da orada çok mutlu. Yani her şey harika ve yolunda gidiyor. Ama karakterimiz etrafta tuhaf bir polis hareketliliği fark ediyor. Her çıkış tutulmuş, her yerde kameralar ve SWAT ekipleri var. Bu da gidiyor ve bir çalışanın neler olduğunu soruyor. İşte bütün her şeyi orada öğreniyor. Bu konser aslında bir tuzak. Polisler kasapla kaplı çok tehlikeli bir adam arıyorlar. Bilin bakalım o adam kim? Tabi adam da bunu öğrenince bütün bu düzenlenen konserin aslında onu yakalamak üzerine kurulmuş bir tuzak olduğunu anlıyor. Buradan çıkış yok. Her yer tutulmuş. Peki yanında hiçbir şeyden haberi olmayan küçük bir kız varken ve binlerce polis sadece onu ararken oradan yakalanmadan kaçmanın bir yolu var mı? 2024 yapımı Trap sizi aranan bir suçluyla empati kurmaya zorlayan, hadi kaç artık dedirten gerilimi yüksek bir kedi fare oyununun içine sokuyor. Josh Hartnett'ın oyunculuğu, o iyi baba ile soğukkanlı bir suçlunun arasındaki geçişlerini görmek bence çok iyiydi. Tavsiye ederim, izleyin. Bakın ben bu oyunu bilmiyorum, anlamam deyip de geçmeyin. Çünkü ben de bilmiyorum oyunu. Yani film herkese göre. Hatta bence fantastik filmleri sevmeyenler bile bayağı bir keyif alır. Benim için son yılların en eğlenceli macera filmlerinden biriydi. Karizmatik bir hırsız olduğunuzu ve en yakın arkadaşınızın da sert bir barbar kadın olduğunu düşünün. Yanlış kişiyi soydunuz, hapse düştünüz. Ve şimdi de hem özgürlüğünüzü hem de kaçırılan kızınızı geri almak zorundasınız. Bunun için de kendinize uyumsuzlar çetesi diyebileceğiniz bir ekip kuruyorsunuz. Aranızda doğru düzgün büyü yapamayan özgüvensiz bir büyücü, istediği hayvana dönüşebilen bir druid, Ve aşırı ciddi, asla şaka anlamayan da bir şövalye. Amaç dünyanın en korunaklı kalesine girip hem hazineyi çalmak hem de kötü büyücüyü durdurmak. Peki planlarının hiçbiri tutmayan, sürekli doğaçlama yapmak zorunda kalan bu beceriksiz ekip bunu nasıl başaracak? 2023 yapımı Türkçe ismiyle Zindanlar ve Ejderhalar, Marvel filmlerindeki o eski eğlenceli havasını yakalayan esprileriyle de gerçekten güldüren bir filmdi. Hatta bir sahne vardı, mezarlıktaki o 5 soru sahnesi. İzlerken ne dediğimi anlarsınız. O sahne çok iyiydi. Yani ailecek izlenebilecek %100 keyif garantili bir yapım diyebilirim. Listeye ekleyin bunu da. Benim için çerezlik film demek aslında Jason Statham filmi demek. Ama size bu önereceğim film o klasik aksiyon filmlerinden biraz daha farklı. Evet, yine çok sert ama bu seferki daha kaliteli ve bir Guy Ritchie filmi. Los Angeles'ta zırhlı para nakil araçlarını koruyan bir güvenlik şirketinde işe başlayan H adında gizemli bir sessiz bir adamsınız. İş arkadaşlarınız sizinle dalga geçiyor. Sizi hiç ciddiye almıyorlar. Sizi sıradan bir adam sanıyorlar. Ama ilk soygun girişiminde o sıradan adamın nasıl soğukkanlı bir makineye dönüştüğünü gördüklerinde işin rengi değişiyor. Çünkü bankanın paralarını çalmaya çalışanları tek başına gözünü bile kırpmadan indiriyorsunuz. Peki sizin gibi yetenekli ve tehlikeli bir adamın böyle sıradan bir güvenlik işinde ne işi olabilir? İşte bundan sonrasını söylemiyorum, gerisini izleyin artık. Filmin çekimi, atmosferi, işleyişi ve bir Jason Statham filmi olması bence kesinlikle izlemeniz gerekmesi için yeterli bir sebep. 2021 yapımı Wrath of Man, intikam soğuk yenen bir yemektir sözünün hakkını veren çok kaliteli bir aksiyon filmiydi. Güzel film, izleyin bunu da. Hem gülmek hem de zekice yazılmış bir senaryo görmek istiyorsanız bu filmi izlemeniz lazım. Üstelik bu film gerçek bir olaydan uyarlama. Üniversitede felsefe hocalığı yapan, kedileriyle yaşayan aşırı sıkıcı düz bir adam düşünün. Ama ek iş olarak da polislere yardım etmek için gizli görevlerde cani bir tetikçi rolü yapıyor. İnsanlar onu gerçekten tetikçi sanıp birilerini ortadan kaldırması için onunla buluşuyorlar. O da onları konuşturup hapse attırıyor. Olayı bu yani adamın. İşin tuhaf yanı ise bu rolde inanılmaz yetenekli. Her müşteriye göre kılık değiştiriyor, farklı aksanlar bile yapabiliyor. Ama asıl film kocasını ortadan kaldırmak isteyen çok güzel bir kadınla buluştuğunda başlıyor. Bu sefer kadını tutuklamak yerine ona aşık oluyor ve onu bu hatadan vazgeçiriyor. Peki kadın onun gerçekten bir öğretmen olduğunu bilmiyorken ve onu hala çekici, tehlikeli bir tetikçi sanıyorken bu rolünü daha ne kadar devam ettirebilir? 2023 yapımı Hitman temposu hiç düşmeyen harika bir suç komedisi. Yani akşam neşeniz yerine gelsin istiyorsanız listenize ekleyin bunu da. Sıradaki film evlilik aşkı bitirir lafını fazla ciddiye alan, hem geren hem de o kara mizahıyla keyiflendiren özgün bir korku komedi filmi. Yani öyle geçiyor ama gram korku yok, merak etmeyin. Birazcık gerilim var, o kadar. Çok zengin bir ailenin oğluna aşık olduğunuzu ve onunla evlendiğinizi düşünün. Düğün gecesi gelince ailenin tuhaf bir geleneği olduğunu öğreniyorsunuz. Gece yarısı bir oyun oynamak zorundasınız. Kart çekiyorsunuz ve şansınıza saklambaç oyunu çıkıyor. Ve ciddi ciddi başlıyorsunuz koca koca insanlar saklambaç oynamaya. Ama tabii bu sıradan bir saklambaç değil. Çünkü bu ailede saklambaç demek seni bulduğumuzda şafak sökmeden kurban etmek zorundayız demek. Ellerine baltaları, tüfekleri, okları alıp sizi o dev malikanede avlamaya başlıyorlar. Peki o gelinlikle tek başınıza bu manyak aileye karşı sabaha kadar hayatta kalabilir misiniz? Ve yakalanırsanız ya da kurtulursanız neler olacak? 2019 yapımı Ready or Not çok iyi bir tempoya sahip, tatmin edici bir eğlenceli gerilim filmi. Bu arada yakında yeni filmi de gelecek. Haberiniz olsun.
Sıradaki film stil, karizma ve estetik arayanlar için bir ziyafet niteliğinde. Guy Ritchie'nin yönettiği, Henry Cavill ve Armie Hammer'ın başrolünde olduğu bu film sizi 1960'ların o şık dünyasına götürüyor. Soğuk Savaş döneminde birbirine düşman iki ajan düşünün. Biri CIA'nin en tehlikeli, en çapkın ve en rahat ajanı Napolyon Solo. Diğeri ise KGB'nin en disiplinli, en sert ve en öfke kontrol sorunları yaşayan ajanı İlya Kuryakin. Normalde bu ajanlar birbirlerinden nefret ediyorlar. Ama bu sefer dünyayı nükleer bir felaketten kurtarmak için mecburen ortak olmak zorunda kalıyorlar. Bir de yanlarına korumaları gereken zeki, güzel bir kadın katılıyor. İşte biz de birbirine güvenmeyen, sürekli didişen ve tarzları taban tabana zıt olan bu iki adamın yaşadıklarını izliyoruz. 2015 yapımı The Man From U.N.C.L.E. aksiyonu, müzikleri ve o cool havasıyla izlerken sizi yormayan keyifli bir casusluk filmi. Yani keşke devamı gelseydi diyeceğiniz türden bir film. Biliyorum bu çok bilindik ama çerezlik denince Jumanji'yi listeye almasam olmazdı. Ailecek izlenebilecek keyifli bir macera filmi. Ama lütfen önce Robin Williams'ın olduğu 1995 yapımı ilk versiyonunu izleyin. İnanın bana yeniden çekilmiş bu seriden 1000 kat daha iyidir. Tabi onu izledikten sonra bu seriyi de komple izleyebilirsiniz. Hepsi çok keyifliydi. Filmi zaten çoğumuz biliyordur. Birbirinden farklı 4 öğrenci eski bir video oyunu olan Jumanji'yi açtıkları anda kendilerini bir anda oyunun içinde vahşi bir ormanda bulmasını anlatıyor. Ama oyunda kendi bedenleri yerine ilk başta seçtikleri avatarlara dönüşüyorlar. Mesela zayıf alerjik çocuk dev gibi kaslı Drak'a dönüşüyor. Okulun popüler kızı göbekli, orta yaşlı bir haritacı olan Jack Black'e dönüşüyor. Ve bu hiç alışık olmadıkları yeni bedenlerinde oyunun tehlikeli bölümlerini geçip gerçek dünyaya dönmeye çalışıyorlar. 2017 yapımı Jumanji özellikle Jack Black'in liseli kız taklidi ve Drak'ın özgüvensiz çocuk halleriyle gayet eğlenceli bir macera filmi. 1995 yapımında sayarsak toplamda 3 film var ve yakında 4. film de gelecek. Yavaş yavaş izleyin artık. Bu film izlerken sinir krizi geçirip ama şimdi ne olacak diye merak edip gözünüzü ayıramayacağınız çok farklı bir suç gerilimi. Yasal bir vasi olduğunuzu düşünün. Yani işiniz bakıma muhtaç yaşlıları bulup vasiliğini alıp onları huzur evine yerleştirmek ve mal varlıklarını yönetmek. Kulağa çok yardımsever geliyor değil mi? Ama işte siz bir dolandırıcısınız. Bakın o kadar kötüsünüz ki doktorlarla anlaşıyorsunuz, sapasağlam yaşlıları bunadı raporuyla hastaneye kapatıyorsunuz. Sonra da evlerini, paralarını, her şeylerini yasal yollarla çalıyorsunuz. Yani o kadar kötü, sinir bozucu bir şey ki bu. Kendinizi izleseniz yine de nefret edersiniz, o kadar yani. Ama işte bir gün mükemmel kurban sandığınız yaşlı bir kadını bulup onu tuzağa düşürüyorsunuz. Kadın kimsesiz, zengin ve savunmasız görünüyor. Ama çok yanılıyorsunuz. Çünkü o tonton diye sandığınız teyzenin arkasında Rus mafyasının en tehlikeli adamı var. Peki avcıyken bir anda av olduğunuzda o yırtıcı zekanız sizi bu beladan nasıl kurtaracak? 2020 yapımı I Care A Lot, Rosamund Pike'ın o sinir bozucu derecede iyi oyunculuğuyla kötünün kötüye savaştığı ve kimsenin kazanacağını kestiremediğiniz temposuyla yüksek bir filmde. Tavsiye ederim, izleyin. En son Game of Thrones'ta Joffrey izlediğimde bu kadar nefret etmiştim. Ama yine de onun yerini asla tutamaz. O bambaşka bir şeydi ya.
Ve geldik listenin sonuna. Bu da farklı bir konuya sahip eğlenceli filmlerden biri. Üstelik başrolde Jennifer Lawrence var. Maddi sıkıntılar çeken, evini kaybetmek üzere olan 32 yaşında bir Uber sürücüsü olduğunuzu düşünün. Ve bir gün arabanıza el konulunca işsiz kalıyorsunuz. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Faturalar, borçlar birikiyor. İşte tam o sırada zengin bir ailenin hazırladığı tuhaf bir iş ilanına denk geliyorsunuz. Üniversiteye gitmeden önce 19 yaşındaki içe kapanık oğlumuza takılacak, onu kabuğundan çıkartacak birini arıyoruz. Karşılığında da bir araba vereceğiz diyorlar. Yani ilan böyle. Siz de mecburen teklifi kabul ediyorsunuz. Ve o utangaç asosyal çocuğu baştan çıkarmaya, ona hayatı öğretmeye çalışıyorsunuz. Ama çocuk o kadar zorlu çıkıyor ki işler planladığınız gibi gitmiyor. Çünkü umrunda bile değil bunlar. 2023 yapımı No Hard Feelings, Jennifer Lawrence'ın çok iyi oynadığı, hem eğlendiren hem de içinizi ısıtan çerezlik tanımının tam karşılığı bir film. Evet, bu çerezlik 12 film önerisi listemizin sonuna geldik. Umarım bu listeden kendinize uygun eğlenceli bir şeyler bulmuşsunuzdur. Peki siz bu listeden en çok hangisini sevdiniz? Ya da bu tam çerezlik kesin izlenmeli dediğiniz kafa dağıtmalık başka filmler var mı? Hepsini yorumlara bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve yeni önerileri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl üyesi de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.